Şeyler oluyor ha. Çimdiklemeler, pandik atmalar, tükürmeler falan. O Servet Çetin o çok şeydi o konuda bak.
O böyle önüne gelene şey yapıyor değil mi?
Tabii tabii, çaktırmadan böyle bir pandik, bir moral bozma olsun. Moralim bozulur yani, değil mi?
Ya.
Şimdi biri sana pandik atsa.
Bozulur tabii. Ama şimdi pandiği kimin attığı önemli. Servet Çetin pandik atarsa şey var.
<laughs> Ne?
Gelsene Messi geliyor sana bir pandik atıyor böyle.
<laughs> Kurban olurum, bir daha atma diyeceksin.
<laughs>
<laughs> Senin eline kurban.
Şey düşün mesela birinci ligden tamam mı Süper Lig'e Fenerbahçe'ye Beşiktaş'a transfer oldun abi.
<laughs>
Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyorsun. İlk maçında Real Madrid'de de Barcelona o dönem.
Rakipte Messi var.
Messi var işte ne bileyim Ronaldo falan var. Ronaldo geliyor falan böyle pandik atıyor sana. Yani Messi böyle kıçına mıçına dokunuyor böyle.
Uzanırsın hemen çimlere. <laughs>
Şey böyle hani sinirlenmezsin.
Şey yapar, kurban olurum ben sana deyip uzanırsın çimlere.
<laughs>
Gel abi, senin işin görürsün. Ben topu her zaman oynarım ya.
Gel abicim gel.
Futbol her zaman oynanır ya. Sen bir de bizi bir daha nerede göreceksin yani?
Aynen öyle.
Gel şuraya uzanayım orta sahaya. Olur yani böyle.
Oradan böyle.